Oğlum şey diyormuş lan biliyor musun? Nasıl lan? Vay abi ağlıyor musun lan? Ne ağlaması birader? Ha? Ne ağlaması? Sen yani bana bir şey hiç karısın falan mı demek istiyorsun lan? Ne oldu lan? açılmak. şegi şegi şeki şey ya ağzından düştü. Ama yalan bir akşam babam çıka geldi. Aa dedi bu kadar sikecan dedi. Sikerim dedim ben ne de yapayım ya. Yerine. Bu mutlu ağabeyiz. Oğlum bak oğlum. Oğlum, oğlum bak. Bela okuma. Senin aman ağabey oğlum ya. Bela okursan götürün sikerim seni ha. Dayakma dayakma sikerim dedim seni oğlum Çok güzelsin biliyor musun? Dudakların köfte gibi. Ama ben özellikle tenini seviyorum. Çikolata gibi. Çok güzel. Dayanamıyorum. 35 çekmek istiyorum. Beni affeder misin? Şimdi çıkarıp asılacağım. Ananı sikim sağır oldum. Aa. Sakin olun beyefendi. Sakin olun. Bakayım. Bakayım bir saniye. Ee, kulak zarar görmüş. Geçici bir sağırlık yaşıyorsunuz. Abi 5 dakika hazır. Tamam abi. Bildiğin her şeyi unut. Dijital dünyaya hoş geldin. Abi, emesen, mırç, zurna, eline vereyim de oyna. Vice City, Miami Vice. Abi, Vice City, Düknük'üm, DTA San Andreas. Hava durumu, dur daha ileri gidiyorum. Pişti, batak. Kendi yarrağını yalamak için kaval kemiğini aldıran Eminem'in son albümü Allah çok heyecanlıyım ya. Erkan sağ ol ya. Harbi kardeşim. Beni bu dijital dünyaya kattığın için sana teşekkür ediyorum. Şunu şöyle takdim edeyim sana harçlık yaparız. Aa! Şegi yaşıyormuş lan! Oğlum Şegi yaşıyormuş ya lan! Ulan! Bunca sene kederine içtim bu saatten sonra da neş'esine içe